Bir coşku var içimde bugün. Kıpır kıpır. Uzak, çok uzak bir yerleri özlüyorum. Gözlerim parke parke taş duvarlarda. Açılıyor hayal pencerelerim. Hafif bir rüzgar gibi süzülüyorum. Kekik kokulu koyaklardan aşarak güvercinler ülkesinde dolaşıyor. Bir çeşme başı arıyorum. Yarpuzlar arasında kendimi bırakıp mis gibi nane kokuları arasında ruhumu dinlemek istiyorum. Zikre dalmış her şey. Güne gülümserken papatyalar dualar gibi yükselir ümitlerim. Güneşle kol kola kırlarda koşarak siz peygamber çiçekleri toplarken ben çeşme başında uzanmak istiyorum. huzur dolu içimde ben sonsuzluğu düşünüyorum ey sonsuzluğun sahibi sana ulaşmak istiyorum durun kapanmayın pencerelerim güneşimi kapatmayın beton çok soğuk üşüyorum gül gül ki gül yüzünde binlerce güller açsın Gül bahçesi gül yüzünden, Sevgi topla demet demet. Sevgide güller açsın, Güller sevgi dağıtsın. Sevgiyle bakıyor, Gül gibi görüyorsan, Sen bahtiyarsın. Muhsin Yazıcıoğlu